Kadir. Bugün sizlerle On Fast Fingers deniyoruz. Yani klavye yarışması, nasıl desem hızlı yazma yarışması. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce bir hazırlık yapalım. Parmaklarımızı geliştirelim. Neyse, başlıyorum. Yanlış yaptım. Tamam. Tamam ama göremedim. Gene yanlış olacak. Hadi be, 42. Tamam, bir daha deneyelim. 45. 3 kelime daha fazla yazdım bu sefer. Of. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bu da son. Başlıyorum. Tamam.
Tamam. Çok bu sefer. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın.